Evet, şimdi sevgili konuklar, şimdi huzurlarınızda ta Urfa'dan benim çok eski değerli kardeşim, sevgili dostum İsmail Badıllı. O da ne diyor biliyor musunuz? Teşekkür ederim. O da diyor ki sarı kız deli kız diyor. Tabii Özlem bacıma demiyor da o da bir sarı kızı herhalde e, sevmiş. Doğal, sevmesi de doğaldır zaten, sevgi olmayınca yaşam olmaz. İsmail Badıllı ve huzurlarınızda sarı kız deli kız. Alkışlar onun için.
Saçların ipek miydi sarı kız, gözlerin kumral mıydı deli kız? İçerim yara almış sarı kız, bakışın hançer miydi deli kız? İçerim yara almış sarı kız, bakışın hançer miydi deli kız? Sarı kız kıyma bana deli kız, deli kız acı bana sarı kız, sarı kız, deli kız, acı bana sarı kız. Ya! Kupkuru bir yaprağım sarı kız, ne ölüyem ne sağam deli kız. Aşkınla ben tutuştum sarı kız, sönmeyen yanar dağam deli kız. Aşkınla ben tutuştum sarı kız, sönmeyen yanar dağam deli kız. Sarı kız kıyma bana deli kız, deli kız acı bana sarı kız, sarı kız, deli kız, acı bana sarı kız.
Araram seni çölde sarı kız, soraram seni elden deli kız. Söz verdin hiç ayrılmam sarı kız, ne gezersin her yerde deli kız. Söz verdin hiç ayrılmam sarı kız, ne gezersin her yerde deli kız. Sarı kız kıyma bana deli kız, deli kız acı bana sarı kız, sarı kız deli kız kıyma bana sarı kız.
Var olasın canım. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi.
Sağ olasın canım. İsmail şöyle gel babam hele.
Saygılar.
Sen bu sarı kızı nasıl besteledin?
Şimdi
Bugün sarı kızlara taktık. Nedense.
<laughs> şimdi sarı kızı burada söylersem olmaz. Arvat orada şimdi Urfa'da seyrederse der ki bak zamanda başka bir sarı kız sevmiş.
Olmaz diyorsun. Evet. E olabilir gençlikte canım.
He?
Gençlikten önce olabilir yani.
Şimdi efendim.
Evlendikten sonra olmaz tabii de. Gençliğe böyle şeyler olur.
Şimdi sarı kızı bin dokuz yüz yetmiş üç senesinde plaka okudum. Kendi yaptığım bir eser. Ben esas mesleğim bir de kaportacı atölyem var biliyorsun onu. İşte haberi olmayan bir sarı kız. Ben işten seviyorum kendisini. Onun haberi yok. Bir gün öğle yemeğini yedim, çekici atmışam, yorulmuşam da. Bilirsin.
Onun haber, onun haberi yok.
<laughs> Onun haberi yok.
Güzel bak bu laf güzel.
Ben seviyorum ama.
Evet. Dedi ki peki onun haberi mi yok? Delim ya ben söyler mi ya?
<laughs>
Evet. Tabii <laughs> öyle bile.
Onun haberi yok. Neyse yemek yedikten sonra böyle bir gölgelik yapmışam güzel ağaç mağaçlar. Böyle uzandım. İşte ilham geliyor insana. Biliyorsun sende çok eserlerin var.
Tabii tabii tabii. Tabii sağ olasın.
Eserler çok büyük bir şeydir yani. Eseri herkes yapamaz.
İl, ilham Allah vergisidir evet.
Yani bir ilhamdır. Geldiği zaman yapabiliyorsun.
Doğru, doğru.
İlham gelmediği zaman yapamıyorsun eseri.
Evet.
Şimdi ben dünya kadar eser yaptım. İnatım tarlaya da benimdir.
Evet, evet. Onu dinleyeceğiz biraz sonra.
Geçen tabii dinleyeceğiz, bir sanatçı arkadaşımız okumuştu, Mehmet Seske. Gittim plak firmasına, baktım ki Emin Turgay yazmış. O da bizim canımız, ciğerimiz, hemşerimiz ama hoş değil.
O dostumuz, kardeşimiz.
Şimdi bunlar birer evlattır. İsim yaşatıyor.
Tabii, tabii.
Bugün Mukum Tahirlerin, Kel Hamzaların, Diyarbakırlı Celal'ların, Seyfettin Sucuların mesela eserleri kaybolmasın, isimleri yaşıyor abi.
Çok doğru söylüyorsun.
Kendileri yaşamıyor. Gittiler ama seneler yüz sene, elli sene, yüz elli sene götürüyor yani.
Hakikaten öyle yani onları Hani bir şey var, e, güzel bir laf var. Diyor ki e, gül dalında güzeldir. O gülü koparır da başka bir yere monte ettiğin zaman zaten e, iyi olmaz, güzel olmaz. İnşallah o, o kardeşlerimiz de duyalım. Bundan sonra bu yanlışı yapmazlar.
İnşallah.
Sağ ol babam, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Saygılar.
Ağzına sağlık, çok teşekkürler.
Saygılar, hürmetler.
Şöyle alıyoruz İsmail'i.